İşgal altındaydı.
İşgal altındaydı.
TRT spikerlerine hala ders veriyor.
Tabii ki, tabii ki. Ay dur.
40 derece olmadan denize giremiyormuş ya. Bak sen. Evet, şimdi bir çorba açacağız. Kendimize geleceğiz.
Evet,
Selam, hello.
şu anda Afyon'dayız, değil mi?
Afyon'da evet. Bir daha kaç dakika?
Ama 5 saattir Afyon'dayız diyorum ama inşallah Afyon'dayız.
Olur mu canım? Daha yeni girdik Afyon'a.
Hiçbir yerde Afyon yazmıyor. Zengin restoran.
Bir 10 dakika mola verdik. Yaklaşık 2,5 saattir yoldayız. Aa, burada bir yavru kedi varmış. Aa, hop. Evet. Evet, hazır mısınız gençler? Kediyle oynuyor. Duralım mı, gidelim mi? Gidelim. Yolumuz uzun mu? Evet, şu anda yaklaşık 3,5 saatlik bir yolumuz kaldı.
Evet, Koray uyumamak için sabahtan beri bize yüksek sesle şarkılar dinletiyordu.
Yani evet, şarkılar dinlettik, oynadık, ettik, güldük. Bir 5 dakika mola verdik yolda. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz Merve?
Afyon. <laughs>
Afyon. Oo!
Afyon'la Konya'yı ben hep karıştırıyorum. Siz de karıştırıyorsunuz.
Hayır, hiç karışacak bir yer değil çünkü.
Şu an Afyon'dayız değil mi ama Afyon bura.
Yani
Evet, Afyon'dayız. İzmir'e gidiyoruz.
Afyon'dayız. Neden gidiyoruz peki İzmir'e?
Koray İzmir'e gidiyor ama ben <laughs> İzmir'e gidiyorum.
<laughs>
İzmir'e arkadaşımızı ziyarete gidiyoruz.
Gidiyoruz. Hazal Hanım da oradan bizi yalnız bırakıp nereye gidiyor?
Ona yalnız bırakıp denmez, satıp denir.
Satıp denir.
Satmıyorum.
Evet.
Kuşadası'na gidiyor. Neden peki Kuşadası?
İsteyen gelirdi. İstemiyorsunuz demek ki gelmiyor.
Kim gelmiyor? Sen söyledin mi Kuşadası'na gelin de dedin mi? Demedim.
Demedim. <laughs>
Demedim, bizi mi diyelim yani şimdi? Hadi bizi Kuşadası'na götür. Tamam hadi.
Hadi, hadi, hadi Kuşadası ben direkt.
Tamam. Gidelim.
İzmir'de
Kuşadası'na gidelim. Bizi İzmir'e bırakıp kendisi Kuşadası'nda denizlerde yüzecek. Ey yavrum ey ya.
hava eşittir
İşte gördüğünüz gibi böyle
Yalancı arkadaşlarım var.
yani kalleş.
İki yüzlü, pislik.
<laughs>
<laughs>
Yani severiz severiz, Hazal'ım çok iyidir.
Peki <clears throat> Koray Bey, İzmir planınız ne?
İzmir planımız İzmir'e gitmek.
O kadar.
Öncelikle bu kadar. <laughs> Henüz bir plan yapmadık orada.
O kadar vizyonlusunuz ki gerçekten.
İzmir'e gidip İzmir'de gezmek. Yani şey işte bilmiyorum yani hiç plan hakikaten yapmadım. Nereye gideriz, ne yaparız, ne ederiz. Şu anda Hamza hangi bölgede oturuyor onu bile hatta hatırlamıyorum yani.
Gerçi Koray'a güvenseydik ben yarın denize giriyor falan olacaktım yani.
Ay Alsancak'ta falandır inşallah.
Tamam yarın değil, cumartesi günü denize götürürüm ben zaten.
Yavrum denize götürürüm diyorum ya.
Ya arkadaşlar 30 derece denize girilmez mi ya?
30 derece değil 24 derece.
Tamam yarın 24. Tamam 24 derecede insan denize girmez mi?
Ya ben 40 derece olmadan giremem ya.
Ulan şey kaçırtacağım bana dur.
Ay dur.
40 derece olmadan denize giremiyormuş ya. Bak sen <laughs> sosyeteye çok yaşa.
Çok yaşa Hazal'cığım.
Hep beraber yaşa.
Ya 24 derecede deniz bak 24 derece. Yani bu da hissedilebilen, daha da fazla hissedilebilir belki.
Nasıl hissedebileceğim 24 derecelik denizi?
Hissediyorsun. 24 o düşüğü.
<laughs> Hayır ben seni 40 hissediyorum.
Bak bak.
Sen 24 derece.
<laughs> Öyle işte hissedeceksin zaten. Hissetmek önemli. Sen kaç yaşındasın? 26 ama kaç hissediyorsun? 18. Bunun gibi yani.
Doğru bu arada.
Ha öyle mi? Tamam.
Ya.
<laughs> Peki.
Onun gibi hissedilen mi?
Konu kilit.
İşte bitti. <laughs>
Bundan sonra istediğini söyleyebilir, istediğini yapabilir. <laughs> Öyle.
İşte böyle.
Size yolu gösterelim. Bu da yol. Bu kadar.
Yok.
<laughs>
Yeter.
319 kilometre mi o?
Bilmem bakamadım, göremedim.
319 yazıyordu.
319 yazıyorsa 319'dur.
Kilometre.
Evet kilometredir.
Peki şey mi?
3 saat 19 dakika değil o.
Kuşadası mı daha güzel, İzmir mi daha güzel? Ha?
Kuşadası'na herhalde ben gitmedim henüz ya.
Kuşadası. Çünkü orada gizem var.
Oo Gizem. Gizem kimdir?
Hazal'ın en sevdiği, en yakın
Kardeşim.
Gizem mi ben mi?
Ben.
<gasps> Ulan ya koynumda besle, büyüt, pis altını değiştirdim, ben büyüttüm, ben okuttum, ben hazırladım, ders çalıştırdım.
Yani. Evet.
Tünele giriyorum, duymuyorum.
Ulan ya gerçek.
<laughs> Evet, tünele giriyoruz.
Tünele giriyorum, duymuyorum.
<laughs> Bu arada gerçekten <laughs> tünele giriyoruz.
<laughs> Tünele giriyoruz.
<laughs> Çekmeye. Ay.
Kamerayı ters çevireydin ya.
Ay bu şey mi? Upuzun olan Bolu Tüneli bura mı?
Değil.
Ne yapsaydın?
Yok Bolu değil, burası Bolu değil. Ters çevirseydin kamerayı her şey.
Ben öyle şeylerden hoşlanmam.
Afyon'da peki upuzun tünel var.
Aa, bilemiyorum Afyon'da. Maskeyi hiç kaptırmadınız bana, burada kalmış maske. İşlemiyor. Tabii Hamza Merve'nin şu anda geldiğini bilmiyor.
Zaten gitmiyorum.
Gitmiyor çünkü.
<laughs>
Yani gitmiyor. Çünkü ben gidiyorum. Ben İzmir'e giderken dedim ki ya ben İzmir'e gidiyorum dedim.
Ya ben de İzmir'e gidiyorum ama
Eşlik eder misiniz?
ben
Ha, tabii ki dedi. Ne demek dedi. O memnuniyet bana yani seninle gitmek.
tam olarak öyle olmadı. <laughs> Ben İzmir'e gidiyorum. Sizsiz asla gidemem. Siz gelmezseniz gitmem. Ne olur ne olur gelin.
Ha? Yani. Yalvar yakar ya bilmem neler.
Aramalar, yalvarmalar, bilmem neler. Klasik Koray'ın Merve'ye yalvarmaları.
Yani.
<laughs> Dedim ya tamam ağlama sus.
Tamam.
O yüzden İzmir'e gidiyoruz. Ben bir arkadaşımla kalacağım. Koray başka bir arkadaşımla kalacak.
Evet.
Koray kalıcı arkadaş.
Ben Hamza'da kalacağım.
Hamza benim kalacağım arkadaş. Başka kız bir arkadaş.
Ha.
Çünkü kız olmayınca ailem izin vermez. Ama biz gündüz akşama kadar sürekli birlikte olacağız.
Gene evet beraber oluruz. Gene görüşebiliriz tabii ki. Sen gene o arkadaşınla da görüşürsün. Bizle de görüşürsün yani.
O arkadaşım çalıştığı için çok görüşebileceğimizi sanmıyorum ama görüşürüz.
Ha, evet doğru. 29 Ekim'de çalışkan grupta.
Ama sen diyorsan ki sen git onunla görüş, senin yüzünü görmek istemiyorum. Yolculuk boyunca.
Ya zaten senin yüzünü görmek istememek Bilmiyorum, düşünemiyorum yani.
Ya ne kadar da tatlı birer.
İşte böyle tatlı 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 böyle arkadaşlarımız var. Ya sevdiğimiz, gerçi o bizim arkamızdan kuyumuzu kazsa da. <laughs>
Ey Allah.
Ama severiz Merve'mizi. Evet, Hazal'ımızı da severiz. Hazal'ı da Merve'den dolayı severiz. Onun da çok tatlış bir kardeşidir Merve. Hazal.
Merve'den dolayı.
Merve'den dolayı tabii. Sen kim köpek?
Ya Merve de olmasa gene severiz tabii. Merve'den dolayı sevmiyoruz yani.
Yok öyle demek istemedi. Sen kim köpeksin? Merve olduğu için seni seviyoruz. Bayağı açık açık böyle dedi.
Sağa döner misin Ankara'da ineceğim.
Ankara deyince tamam. Sen 2 sene önce mi gitmiştin oraya? Öyle bir şeydi değil mi?
1,5 sene.
Ha, evet, ondan önce doğru.
Geçen yaz değil mi? Ondan önceki yaz orada.
Benim de İzmir'e en son gittiğimde işte şeydi.
Ya İzmir işte Yunan toprakları filandı yani. <laughs> İşgal altındaydı.
İşgal altındaydı.
Henüz atam Yunanları dökmemişti denize. Merve o zamanlar oradaydı.
Yani bir nevi. Bir nevi. Evet küçüktüm bayağı miniciktim. Okula belki ilkokula falan gidiyordum.
Neyse artık ileride görüşmek üzere. Nerede görüşürüz?
İzmir'de.
İzmir'de görüşmek üzere. Şimdilik see you.
Ya da başka bir dinlenme tesisinde görüşürüz.
Evet.
Hazal'cığım hoşça kal. Hazal yok.
Hoşçakal Hazal.
Hazal'ı çalmışlar.
Aa, bizim bir de Pikachu'muz var arabanın arkasından.
Aa, Pikachu.
Pikachu, Pikachu.
Ay, Pikachu'yu gösteremeyiz maalesef şu an.
Pikachu'yu gösteremiyor muyuz?
Gösteremiyoruz.
Pikachu'yu artık İzmir'de göstereceğiz.
O zaman see you later.
Lela. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet. Ne oynuyoruz?
Kelimenin sonundaki harfle kelime üret.
Sen niye kendini göstermedin?
Hadi başla Koray.
Tamam o zaman. Allah, o neydi?
3 saniye.
Ayakkabı. 3 saniye. Ayakkabı.
Isıtıcı.
Ilık.
Ilık. Katip.
Allah belanı.
Pırasa.
Agumentin.
<laughs> Argumentin mi? <laughs> Allah Allah. Nazar.
Radyoaktivite.
O.
Endoplazmik retikulum.
Nane.
<laughs> Ne? Erikli.
Yok artık.
İlmek. İlmek ilmek işlemişsin kalbime.
İlmek ilmek. Kalem.
Muz.
Yani çıktı Koray.
Gitti.
Koray çıktı.
Kolay elendi.
İkimiz mi oynuyoruz?
Hadi ikimiz oynuyoruz karşı.
Yarın.
Palmiye.
Palmiye.
1, 2.
Etek.
Katip.
Vay kopyacı. 1, 2, 3.
Oo, bak.
Gitti.
<laughs> Bok ne ya?
Pok yok.
Abi bulamadım hiçbir şey.
Pok yok.
Ay, yine galip, yine galip.
Yenildi. Gene Merve, gene Merve birinci.
Beni indiriyor musun?
Kapat kapat.
O zaman hoşçakalın. Oyunumuz bitti. Sizle ilgilenemeyiz. Bay bay.
Evet, şimdi bir çorba açacağız. Kendimize geleceğiz. Merve çok acıkmış.
Hasta mı?
Hasta Merve.
Kore için geldim buraya.
Ah ah ah. Ne kadar da iyi bir arkadaşımız var. Ne kadar da değer.
Oğlumuz 65 kişilik. 60.
Karakter sistemi.
5 dakikalık bir ihtiyaç molası verdik. Buradan yaklaşık 180 kilometrelik bir yolumuz kaldı.
Evet. Yani bir saat,
Pardon, 160 kilometrelik. 180 mi 160?
1,5 saat falan.
Yaklaşık 1,5 saat kadar bir şeyimiz kaldı. Yolumuz kaldı. Tabii İzmir'e. Oradan da orasını bilmiyoruz. Ne kadar yolumuz var. İşte Merve, evet, bugün maalesef hiç böyle değil.
<laughs> Normalde hiç böyle bir insan değil.
Çok elit bir insan. Çok kibar, çok, yani tanısanız yani böyle ulan lanet edersiniz. Nasıl konuşuyorum böyle dersiniz. O kadar Türkçesi şeydir yani. TRT spikerlerine hala ders veriyor.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Beyler dağlar ayrılacak, konuşmalar düzgün olacak. Ağız açıl açıl erli falan denmeyecek. Öyle şeylerden Merve hiç hoşlanmaz.
Evet.
Öyle. Bu kadar. <laughs> Size sadece haber verelim dedim.
Sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz.